Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Pakistan'da yer yerinden oynadı. Terör saldırısı düzenlendi, onlarca kişi hayatını kaybetti. Kıymetli izleyenler, Pakistan'ın Belucistan eyaletinde silahlı kişilerin yolculara yönelik düzenlediği terör saldırısında en az 23 kişi hayatını kaybetti. Pakistan'ın Belucistan eyaletine bağlı Musasel'in Rasasham bölgesinde yol kesen silahlı kişiler otobüs ve kamyonlardaki yolcuları indirip kimlik kontrolü yaptı, ardından üzerlerine ateş açtı. Saldırıda en az 23 yolcu yaşamını yitirdi, 10 araç da ateşe verildi. Teröristlerin kimlik kontrolünde Pencaplı olan yolcuları öldürdüğü ifade edildi. Bölgeye ulaşan polis ve ilk yardım ekipleri ceset ve yaralıları en yakın hastanelere nakletti. Pakistan Cumhurbaşkanı Asıf Ali Zerdari ve Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif de olayı kınayarak terörle mücadelede kararlılık mesajı verdi. Başbakan Şahbaz Şerif de teröristlerin cezalandırılacağını ifade etti. Belucistan Eyaleti Başbakanı Sarfraz Bugti ise sivilleri hedef alan terör saldırısını kınayarak teröristlerin yakalanacağını aktardı. Belucistan'ın Noçi ilçesinde Nisan ayında benzer bir terör saldırısı meydana gelmiş, Pencap'tan gelen 9 yolcu teröristlerce öldürülmüştü. Pakistan'da son yıllarda terör saldırıları artış gösterdi. Saldırılar özellikle Afganistan'a sınırı bulunan Hayber Pakhtunkhwa ve Belucistan eyaletlerinde yoğunlaşıyor. Her iki eyalette de Peştun ve Beluç etnik gruplarının haklarını savunduklarını ileri süren silahlı gruplar, Pakistan güvenlik güçlerine ve sivillere yönelik saldırılarda bulunuyor. İslamabad, Pakistan Taliban'ın Afganistan'da mevzilendiğini ve saldırılarını buradan organize ettiğini savunurken, Afganistan yönetimi de bu iddiaları reddetti.